Beylikdüzü'nde bulunan Kader Mahkumları Derneği'ndeyiz.
Bu kadar mektup bereket bir ölçüde. Çünkü bu mektup yazan insanlarımızı biz tanımıyoruz. Ama bu insanlarımız var. Nerede? Duvarın arkasında. Biz bazen önümüzdekilerini görmekte zorluk çekerken Kader Mahkumları Derneği 20 yıldan bu yana duvarın arkasındakileri görmeyi meslek edindirdik biz. Bereket diyoruz. Her gün yüzlerce geliyor. Her gelen mektup okunuyor. Kimin ne ihtiyacı var ise temin ediliyor. Yan tarafta da gördüğünüz gibi hazır halde PTT kargo ile gitmeyi bekliyor. Elbette bunların bir ayrı gidiş bedeli ve hikayesi var. Tabiatıyla mektupların buraya geliş hikayeleri, öyküleri, içinde yazılanlar, talepler, istekler, yani nasıl izah edelim? Yani dört mevsimin bir arada yaşandığı bir tabir gibi düşündüğümüz zaman öyle mektuplar var ki gerçekten dört mevsimi bir anda yaşatıyor insanlara. Bugün güzel bir gün. Liderlerimiz bak mektup okuyorlar, geldiler ve dolayısıyla güzel insanlarla birlikte biz yolumuza devam etmek istiyoruz. Bütün gönül insanlarının da derneğimizdeki çalışmaların yerinde görmelerini rica ediyorum. Bir de çayımızı içerler istiyoruz. Birlikte yapılan her şey güzeldir diye düşünüyorum.
Kader Mahkumları Derneği Türkiye'de en çok mektup alan dernek ve mektup adreslerinde de aslında alıcı adres Beylikdüzü İstanbul olarak gözüküyor. Çünkü Kader Mahkumları Derneği'nin merkezi Beylikdüzü'nde.
Efendim mesela bu mektuptan başlayalım. Bu nereden gelmiş buraya? Balıkesir'den gelmiş. Geldiği yerde Kader Mahkumları Derneği, Beylikdüzü, İstanbul. Bulunduğumuz yerde 20 yılda gelen toplam mektup adeti 400 binin üzerinde. Her günde 80-100'ün altına düşmeyecek şekilde gelmeye devam ediyor. Bu mektuplar ülkemizde 400'e yakın cezaevinde bugün itibariyle bulunan 400 bine yakın insanlar arasından yazılıyor. Biraz önce de ifade ettim, dertleri belli. Kimse kimseyi tanımıyor. Tabiri caizse veren el alan eli tanımıyor. Teşekkür ediyorlar. Biz de diyoruz ki solmuş bir yüzün gülümsemesine birlikte vesile olabiliyorsak ne mutlu bizlere.
Burada her gün onlarca koli hazırlığı yapıyorsunuz.
Evet.
Bir yıl içerisinde toplam ne kadar koli gönderimi sağlıyorsunuz?
Her yıl sonu PTT Hadımköy Bölge Müdürlüğü'nden talep ediyoruz. Yılda 10 binin üstünde demektir. Yılda iki defa Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı öncesi toplu koli gönderim törenlerimiz de burada. Yıllardan bu yana oluyor. İnşallah bu önümüzdeki Ramazan ayında da 5000 koliyi bayram arası ihtiyacı olan 5000 insanla buluşturmak istiyoruz. Bu noktada elbette Beylikdüzü Kaymakamlığımıza, Beylikdüzü Belediye'mize ve Beylikdüzü'nde oturan ve derneğimize yakından destek olan bütün gönül insanlarına teşekkür ediyoruz. 20 yıldan bu yana hep yanımızdalar. İnşallah bundan sonraki 20 yıllarda da yanımızda olmalarını bekliyoruz.
Burada mektupta istenen İhtiyaçlar en ince ayrıntısına kadar hazırlanıp kolilerle ihtiyaç sahiplerine gönderiliyor. Türkiye'de mektubun geldiği tek adresteyiz aslında. Burada da gelen mektuplar bilgisayar sisteminde görevliler tarafından her zaman kaydedilmekte.
Mektupların birçoğunda pişmanlık var. Bunların topluma kazandırılması lazım. Suç işlenmiş, cezayı görmüş, devlet cezayı uygun görmüş zaten. Bundan sonra özel değil, kişisel ihtiyaçlarına cevap verme adına burada çok büyük bir hizmet görülüyor. Burada para konuşmuyor. Gönüllülük esas. Nejdet Bey de 20 yıldır gönüllü bir şekilde ailesinden uzak ayrı bir şekilde bu hizmeti yürütmeye çalışıyor. Bunu yürütürken de değerli insanların, maddi durumu iyi olan insanların, kolilerin gönderebilmesi adına paraya ihtiyacı var. Diğer insanlar, maddi durumu iyi olmayan insanlarımız da temiz kıyafetleriyle cezaevlerine gönderilecek kıyafetler konusunda buraya bağışta bulunmalarını çok rica ediyorum. Gerçekten bugün duygu dolu bir an yaşıyoruz. Buraya gelmeyen burayı hissedemez, anlayamaz. Bu mektupları okumayan benim ne söylemek istediğimi de anlamayabilir. Lütfen bütün vatandaşlarımızı hiç değilse ayda bir defa burada mektup okumaya davet ediyorum. Zaten mektubu okuyunca gereğini yapacağına inanıyorum.
Yer alan binlerce mektuptan birini okudunuz. Neler söylemek istersiniz?
Açıkçası ben ilk defa Kader Mahkumları Derneği'ni ziyaret ettim. Başkanımız Nejdet Bey'le biraz sohbet etme imkanı bulduk. Aldığım bilgiye göre şu anda 430 bin adet mahkumdan gelen mektup var. Özgürlüğü kısıtlanmış kader mahkumlarının neler yaşadığını çok bilmiyoruz, duymuyorduk. Ve öğrendiğim kadarıyla da bu dernek Türkiye'de tek. Yani Kader Mahkumları Derneği bu anlamda özgürlükten yoksun. Şu anda öyle veya böyle bir hata veya suça karışmış insanların kendilerini ifade edebilecekleri tek bir dernek diyebilirim. Çok kıymetli bir iş yapıyor. Birkaç mektup okuduk. Bu mektuplarda aslında insanların günlük hayatını idame ettirebilecek ufak tefek istekleri var. Bunlar kışlık mont, kışlık ayakkabı, işte Kur'an-ı Kerim, seccade gibi aslında bir normal insanın hayatını idame ettirmesi için gerekli olan bazı ihtiyaçlar. Burada insan tabii ki biraz Üstüne yük biniyor. Bakıyorsunuz, sorumluluk almaya çalışıyorsunuz. Her bir vatandaşın bu derneği mutlaka ziyaret etmesi lazım. İhtiyaçlarını koymak noktasında yardım bile olabilir. Maddi yardım olabilir veya bir yerden bir kıyafet alıp burada bir mektubu herkes alıp o ihtiyaçları karşılasa bir fayda sağlayacaktır. Çok kıymetli bir iş. Mahkumlar Derneği Başkanımız Sayın Nejdet Yüksel'e ben bu işe verdiği emekler için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bu konuyu da gündeme getirdiği için Lonca Medya'ya da özellikle buradan şükranlarımı sunuyorum. Herkesi de buraya davet ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Mahkumları Derneği'ndeki binlerce mektuptan birini okudunuz. Neler söylemek istersiniz?
Lonca Medya'yı 2010 yılında kurduk. O dönemde Kader Mahkumları Derneği Beylikdüzü'ndeydi. O zamandan bugüne kadar da değerli başkanımız Nejdet Yüksel'i zaman zaman ziyaret ederiz. Ama her şeyden önemlisi burada bir mektup okumak bile büyük cesaret istiyor. Evet, gerçekten cesaret istiyor ama aynı zamanda da bir terapi. Günlük hayatın koşturmasında, moraliniz bozulduğunuzda, canınız sıkıldığınızda gelip dernekte bir çayınızı içerek şurada bir mektup okuduğunuz zaman inanın vicdani duygularınız, başka insanların nelere ihtiyaç duyduğu, sizin de ne kadar önemli konular varken önemsiz şeylere kafaya taktığınız aslında burada belli olmuş oluyor. Beylikdüzü ismini Türkiye'de veya dünyada en çok tanıtan insanlardan birisi. Çünkü niye? Buraya bakın az önce kendisi bahsetti. 460 bin mektup gelmiş. Bu ne demektir? 460 bin kişi Beylikdüzü'nü tanıyor, biliyor ve Beylikdüzü'nden bir şey bekliyor.
Kader Mahkumları Derneği'nde burada onlarca kitap talep eden mağdur var aslında. Bu da ilginç bir şey.
Siz de bu çorbada bu tuzu bulunmasını istiyorsanız davet ediyoruz. Bekliyoruz. Teşekkür ederim her şey için.